Merhabalar. Bugün iş yeri temizliği ve düzeninden bahsedeceğiz. İş yeri temizliğinin önemi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre gelişmekte olan ülkelerde ortaya çıkan bulaşıcı hastalıklarının %80'inden sanitasyon ve hijyen konusundaki yetersizlik sorumludur. Riskli davranışların önlenmesi, hijyen eğitimleri ve uygulamalarına ek olarak toplum temelli programların hazırlanması ve yürütülmesi de oldukça önem taşıyor. Tüm çalışanların fiziksel, ruhsal, sosyal iyilik hallerini en yüksek düzeye getirmek ve bu düzeyi sürdürmek gerekmekte. Çalışma ortamı ve çalışma koşullarının yol açabileceği sağlık sorunlarını ortaya koymak ve sağlığı bozabilecek her türlü etkene karşı çalışanları korumak gerekmekte. Ve iş yerlerinde teknik korunma önlemlerinin alınması ve kişisel etkinliğin, konforun sağlanması, çalışma ortamında bulunan sağlık risklerine karşı teknik tedbirler dair korunma tedbirlerinin alınması önem taşımakta. 5S kuralı. 5S nedir? Organizasyonlarda kaliteli çalışma ortamı yaratmak ve sürekliliğini sağlamak için kullanılan bir tekniktir. Adımlarına gelecek olursak, birinci adımda toparlama, ikincisinde düzen, 3 temizlik, 4 standartlaştırma, 5 disiplin olarak 5 adımda oluşmaktadır. 5S kuralına göre çalışma koşullarını performans, konfor, güvenlik ve temizlik açılarından en iyi hale getirme amacı güder. Ayrıca temiz ve organize bir çalışma ortamı sağlayarak israfın ve değişkenliğin azalmasını sağlamaktadır. 5S felsefesinin avantajları. 5S felsefesinde kaza ve yaralanmaları ortadan kaldırması çok önemli. Temiz ve düzenli bir iş yerinde daha keyifli çalışma sağlanmakta, zaman kayıpları ortadan kalkmakta, sorunlar daha erken teşhis edilmekte, hata oranı azalır, makine arızaları azalır, makine performansları artış göstermektedir. Bütün alanların verimli kullanımı sağlanması hedeflenir.
İş yeri temizliği ve düzeninde genel kurallar. Çalışma sırasında mümkün olduğunca çalışma alanı temiz tutulmalıdır. Çalışma alanı iş bittikten sonra mutlaka temizlenmelidir. İş yerlerinde temizliği en iyi şekilde yapabilecek özelliğe sahip temizlik araç ve gereçleri mutlaka bulundurulmalı. Çalışma üniteleri düzenli olarak konumlandırılmalıdır. Kullanılan ekipmanlar kullanıldıktan sonra yerine konulmalıdır. Acil durum ekipmanlarının önü kapatılmamalıdır. İş yerlerinde temizliği en iyi şekilde yapabilecek özelliğe sahip temizlik araç ve gereçleri mutlaka bulundurulmalı. İş yerlerinde özellikle deterjan, özel ilaç, temizlik araç gereçleri bulundurulmalı. İş yerlerinde iç temizliğin yanı sıra dış temizliği de yapılmalıdır. İş atıkları ve çöpleri iş sonrasında toplanarak ortamdan uzaklaştırılması gereklidir. Çalışan kişilerin temizlik kurallarına düzenli bir şekilde uymaları için basılı broşür yayınlanması ve uyarıcı levhaların iş yerlerinin görülür kısımlarına konulması, asılması gerekir. İş yerlerinde temizlik ve tertip kurallarına uymayanlar mutlaka uyarılmalı, gerekirse sorumlulara bildirilmelidir. Kesici, delici aletler amirlerinizden aldığınız direktifler doğrultusunda kullanılmalıdır. Ortamda çalışanların kayarak düşmelerine sebep olabilecek kaygan zemin oluştuğunda hemen gerekli malzemeler ile temizliği sağlanmalı ve temizlik esnasında kaygan zemin levhası muhakkak bulundurulmalıdır. Çalışma ortamının temiz olmaması, çalışan kişilerin moralini bozarak psikososyal yönden risk oluşturur. Ayrıca iş hijyenini de olumsuz etkileyerek bulaşıcı veya kısa süreli sağlık problemlerine neden olabilir. İş yeri temizliği ve düzeni diğer birçok problemi daha başlamadan ortadan kaldıran bir etkendir. Bu nedenle iş yerimizde tertip ve düzeni muhakkak sağlayalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.